Efendim herkese merhaba. Umarım iyisinizdir ve dünyadaki olumsuz gelişmeler sizleri olumsuz etkilemiyordur. Ukrayna Savaşı bütün dünya dengelerini değiştirdi. Yani Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş deyip geçmeyin. Bölgesel olmanın çok ötesine geçti. Ee, bu savaş Brezilya'nın Amerika ile ilişkilerini, Çin'in Japonya ile ilişkilerini, Hindistan'ın bütün dünya ile ilişkilerini adeta yerinden oynattı, bütün taşları değiştirdi, etkiledi. Enteresan bir şekilde bu savaşın doğrudan etkilerinden biri de hemen sınırımızın yanı başına Güney Kafkasya'ya geldi. Ermenistan ile Rusya iki tarihi müttefik, iki yakın müttefik ayrılma noktasına geldi. Belki de Ermenistan'da Ukrayna gibi bir Rus işgaliyle karşılaşabilir. Veyahut da Ermenistan'da bir askeri darbe, sivil darbe, herhangi bir darbe meydana gelebilir. Bunların hepsi Ukrayna Savaşı'nın doğrudan etkileri olarak değerlendirebileceğimiz işler. Ee, biliyorsunuz bir önceki yayında Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın e, Moskova'ya, Rusya'ya isyan ettiğini, meydan okuduğunu söylemiştim. E, evet, yani alt alta dizdiğimizde e, Paşinyan'ın açıklamaları, Ermenistan'ın Amerika ile birlikte e, askeri tatbikat yapması bardağı taşıran damlalardı. Ama bu, bununla kalmadı. Yani başka başka damlalar da o bardağın üzerine düştü ve artık bardak damla damla taşmıyor. Yani bildiğiniz ortalık göl oldu. Ee, Rusya artık tahammül göstermekte zorlanıyor. Ermenistan'daki gelişmelere tahammül göstermekte zorlanıyor. Bir takım haberler de geliyor. Bu yayının sonunda onlardan da bahsedeceğim. Ee, sonu çok iyi bitecek gibi görünmüyor. Şimdi Rusya'yı ne kızdırıyor? Rusya'yı bir kere Nikol Paşinyan'ın e, geçtiğimiz pazar günü İtalyan gazetesi La Repubblica'ya yapmış olduğu açıklama kızdırıyor. Biliyorsunuz Nikol Paşinyan e, demişti ki Rusya Güney Kafkasya'dan çekiliyor. E, bunu biz söylemiyoruz. Onun hareketleri bunu gösteriyor. E, Rusya gücü yetmiyor artık. Ukrayna Savaşı'nda silah lazım, mühimmat lazım. Bunu temin edemiyor. Bizi savunacak silah da yok, mühimmatı da yok. E, gücü yetmiyor Güney Kafkasya'da kalmaya. O nedenle Rusya bu bölgemden, bölgemizden çekilip gidiyor. Bu çok e, yani tarihi bir sözdür. Çünkü e, Rusya, İran ve Türkiye, eskiden Osmanlı İmparatorluğu, bu bölgenin üç mihenk taşı gibiydiler. Yani bunların arasındaki ilişkiler bu bölgeyi şekillendirdi. Rusya bu bölgeden çekiliyorsa bu bizi de ilgilendirir. Azerbaycan da ilgilendirir, Gürcistan da yakından ilgilendirir, İran da yakından ilgilendirir. Gerçekten Rusya'nın gücü çekiliyor mu? Etrafı kontrol etmekte zorluk mu çekiyor?
Böyle yorumluyor Paşinyan. Paşinyan, Ermenistan'ın kızdıran ikinci hamlesi Amerika Birleşik Devletleri ile yaptıkları, yapacakları ortak askeri tatbikat oldu. Yani Ermenistan Amerika'nın müttefiki değil. İlişkileri kötü diyemeyiz ama müttefiki değil. Rusya'nın müttefiki. Rusya ile Amerika ise kanlı bıçaklı. İşte böyle bir ortamda Ermenistan Amerika Birleşik Devletleri ile önümüzdeki günlerde askeri tatbikat yapacak. Bu da Moskova'da e, yani inanılmaz rahatsızlıklara yol açtı. E, Bir diğer sıkıntı, bir diğer sıkıntı Ermenistan'ın e, hamlelerinden Rusya'yı çıldırtan, kızdıran e, sıkıntılardan bir tanesi. E, İngilizcesi C S T O e, diye geçiyor. Rusya ile Sovyetler Birliği'nden ayrılmış bazı devletler bin dokuz yüz doksan ikide atıldı bunun temelleri. Taşkent'te, Özbekistan'da bazı devletler böyle kolektif e, güvenlik e, anlaşması örgütü diye bir örgüt oluşturdular. K G A O diye Türkçe'ye kısaltılıyor. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü. E, bu aslında Rusya'nın eski Sovyet e, devletlerini e, hakimiyeti altında tutmasının bir aracıydı. Bir aracıydı. Mesela Beyaz Rusya'da, Belarus'ta bunun üyelerinden bir tanesi. Ve bunlar <clears throat> bu yılın başlarında tatbikat için Ermenistan'a geleceklerdi. Ermenistan kabul etmedi. İstemedi. Ve baktığımız zaman da Ermenistan'ın e, Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden fiilen aslında çıkmış olduğunu ve bayrağı, dümeni şeye doğru, <clears throat> batıya doğru, Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne doğru kırdığını görüyoruz. Bu da Rusya'yı gerçekten e, çıldırttı. Yani siz Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden nasıl çıkarsınız? Bu Moskova'ya meydan okumak demek. Bu gerçekten e, Rusya'yı kızdırdı. Bir diğer adım yine yani aynı hafta içerisinde nasıl hepsi sıkıştı bilemiyorum. Yani bu tabii aynı hafta içinde sıkışmadı. Bu daha önce olan bir olay ama hala devam eden bir olay. Ee, Ermenistan Ukrayna'ya sivil insani yardım göndereceğini açıkladı. Ukrayna'ya sivil insani yardım e, göndereceğini açıkladı. Bu yardım öyle çok büyük bir yardım değil. Zaten Ermenistan'ın kendisi yardıma muhtaç bir devlet, bir ülke. E, fakir bir ülke, zengin sayılmaz. E, tutup Ukrayna'ya yapacağı yardım hem çok büyük olmaz hem de savaşın seyrini değiştirmez. Ama bu Rusya'yı çok rahatsız etti. Neden rahatsız etti? Çünkü e, savaşın başlangıcından beri ilk defa Ermenistan Rusya'ya bir destek, e, Rusya özür dilerim, Ermenistan Ukrayna'ya ilk defa bir destek gösteriyor. Bir destek sözü veriyor, bir yardım e, gönderme sözü veriyor. Yani bugün insani yardım gönderen yarın silah da gönderebilir. İkincisi burada şu e, Ermenistan'ın Ukrayna'ya yardımda bulunması şu anlama geliyor. Ben Ukrayna'nın işgalini tanımıyorum.
E, bu savaşta Ukrayna'yı haklı görüyorum. Bu savaşta Rusya'yı haksız görüyorum. Yani burada söylenen, söylenmek istenen bir anlamda budur. Yani Ermenistan tarafını değiştiriyor. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın e, can düşmanlarıyla yan yana, omuz omuza geliyor. Bu da yetmezmiş gibi Ermenistan dedi ki yani bu e, biz dedi evet insani yardımda bulunacağız Ukrayna'ya ama bu yardımı e, öyle herhangi birisi götürmeyecek. Kim götürecek? Anna Vaçiki Hakobyan götürecek. Kim bu Anna Vaçiki Hakobyan? Bir gazeteci. Armenian Times adlı Ermenistan'ın en büyük gazetelerinden bir tanesinin yazı işleri müdürü. Yazar gazeteci Anna Vaçiki Hakobyan. Ee, ama Hakobyan sadece gazeteci değil. Hakobyan aynı zamanda Ermenistan Başbakanı'nın eşi, karısı. Ermenistan Başbakanı'nın karısı iki bin on sekizden bu yana da First Lady muamelesi görüyor. Resmi olarak First Lady değil ama herkes First Lady diyor. Yani Ermenistan'daki bir numaralı kadın götürecek yardımı. Ve götürdü de. Götürdü de geçtiğimiz e, birkaç gün önce e, Kiev'deki, Ukrayna'daki bir fa- faaliyete katıldı e, ve o faaliyette beraberinde götürdüğü insani yardımın bir kısmını da dağıttı. Neydi insani yardım? İşte tabletler var içinde, telefonlar var, e, bilgisayarlar var. Niye bunları götürüyor? Çünkü Ukrayna'da eğitim aksadığı için, uzaktan eğitim alabilmeleri için çocuklar böyle bir şey düşünmüşler. Bin tane tablet, bilgisayar, telefon. Bunların da zaten önemli bir kısmını Ukrayna'daki Ermeni azınlığa götürdüler. Ermeni azınlık çocuklarına götürdüler. Yani öyle çok kayda değer bir şey değil. Ama Ermenistan Başbakanı'nın karısı gidiyorsa Ukrayna'ya destek için yanına isterse bir çöp götürsün, isterse hiçbir şey götürmesin. Bunun bir anlamı, kıymeti var. Rusya için de bunun bir e, sıkıntı kaynağı var. Yani çok önemli bir şey. Çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. Bu Hakobyan enteresan bir karakter. Bunu daha sonraki yayınlarda e, mutlaka biraz daha genişlemesine incelemekte fayda var. Evet, yani e, normalde Ermenistan'ın şu yaptıklarını e, kaç tane saydık? Beş tane saydık sanırım. Ya bir tane daha var, onu da söyleyelim. O da çok çok önemli. Putin'in şahsına dönük hakaret gibi bir adımdı. Ermenistan geçtiğimiz haftalarda Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma tüzüğünü, e, sözleşmesini kabul etmeye kalktı. Ermenistan hükümeti meclise bu anlaşmayı gönderdi. Bunu kabul edin, oylayın diye gönderdi. Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma Sözleşmesi neden önemli? Şundan dolayı çok önemli. Biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi Putin hakkında tutuklama kararı aldı. Başsavcısı, Ceza Mahkemesi'nin başsavcısı Putin hakkında tutuklama kararı aldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Rusya'nın sınırlarının dışına çıkamıyor. Yani Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki BRICS toplantısına gitmeye kalktı. Güney Afrika dedi ki gelirsen tutuklamak zorunda kalırız. Kusura bakma gelme.
Gidemedi. Şimdi şu anda G yedi yirmi zirvesi yapılıyor biliyorsunuz Hindistan'da. Oraya da gidemiyor. Yani e, en yakın müttefikleriyle bile Rusya sınırlarının dışına çıkmaya çekiniyor Putin. E şimdi böyle bir ortamda siz tutuyorsunuz, diyorsunuz ki ben Uluslararası Ceza Mahkemesi tüzüğünü kabul edeceğim. Yani mahkemeye taraf olacağım. Bu ne demek? Putin gelirse Ermenistan'a tutuklarım. Yani tutuklamak zorunda kalacağım. Yani şimdi bunların hiçbirinin tesadüf olmadığı, Ermenistan hükümetinin Rusya'ya resmen hakaret ettiği, meydan okuduğu, ondan sonra taraf değiştirebilmek için Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin desteğini alabilmek için her şeyi yaptı. Veyahut da o desteği zaten aldı, o desteğin gereği olarak böyle davrandığı söylenebilir mi? Söylenebilir. İşte e, tüm bu olayların sonunda en sonunda e, Rusya e, dayanamadı ve e, Ermenistan Büyükelçisini, Moskova'daki Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı ve Ermenistan'ı protesto etti. Yani bu son gelişmelerden dolayı Ermenistan'ı e, protesto etti. Ayrıca Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova da Ermenistan'ın bilgi e, alanında son zamanlarda Rusya hakkında tek taraflı, olumsuz ve çoğu zaman da yanlış mesajlar yaydığını söyledi. Yani Zaharova tabii bunu böyle diplomatik bir dille söylüyor ama e, e, yani söylenen sözlerin sert olduğu açık. Ermenistan Başbakanı'nın ismini belirtmeden e, ima ederek şunu söyledi Zaharova. Ermenistan'ın yaşadığı sorunlardan dolayı Rusya'yı sadece Rusya'yı sorumlu tutmak tüm sıkıntılar nedeniyle yanlıştır. E, ve halklarımız arasında düşmanlığı ve nefreti körükleme girişimidir. Yani diyor ki Paşinyan e, Karabağ Savaşı'ndaki başarısızlık ve Ermenistan'ın karşılaştığı sorunlar nedeniyle sadece Rusya'yı suçluyor. Bütün suçu Rusya'ya atıyor. Bu nedir? Ermenilerle Rusları karşılıklı e, olarak e, nefret ettirmektir. Ruslarla Ermenileri birbirinden nefret ettirme çabasıdır diyerek e, bunu da e, şey yapıyor. Ne derler? E, açıkça e, Ermenistan'a sert bir mesaj veriyor. Tabii söylemeyi unuttuk. Yani dediğim gibi Ermenistan'ın Rusya'ya karşı adımlarının sayısı oldukça fazla. Yine Sputnik Ermenistan'ın, Sputnik Rus kanalı biliyorsunuz. Sputnik Ermenistan gözlemcisi Aşot Georgyan ve blog yazarı Mihail Badalyan, bir blog yazarı Mihail Badalyan, Badalyan Ermenistan'da gözaltına alındı. Şimdi bir tanesi Rusya'nın yayın organının e, gözlemcisi, diğeri ise ya, yazarı, e, gazetecisi, diğeri ise Mihail Badalyan ise Paşinyan'ın mu- muhalif birisi, Rusya yanlısı birisi. Bunların da gözaltına alınması Ermenistan'da çok ciddi e, gelişmelerin yaşandığını gösteriyor. Peki bundan sonra ne olur? Ne olur? Kısaca bir iki cümle onu söyleyelim. Kahin değiliz. E, o yüzden bilemeyiz. Komplo teorilerine de sığın, sığınmayacağımızı söylemiştik başlangıçta. E, bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olacağını enteresan, yani bütün ipuçlarını birleştirdiğiniz zaman, geçmişteki örneklere baktığınız zaman Rusya böyle adımları affedecek bir devlet değil. Gücü yeter ise o Paşinyan'ı da değiştirmeye çalışır. Gücü yeter ise Ermenistan'a yepyeni bir dizayn da vermeye çalışır. Zaten sorun şuradan geliyor. Rusya Ermenistan'ı Azerbaycan'dan e, korumaktan aciz bir devlet olduğunu düşünmüyorum ben. Böyle bir aciziyeti olduğunu düşünmüyorum. Yani Rusya'nın ölçekleriyle e, Ermenistan ve Azerbaycan'ın ölçekleri aynı değil. Tabii ki bu devletlerin iradesini yok sayamazsınız. Elbette bunlar önemli, ciddi devletler. Ama <clears throat> Karabağ Savaşı'nda Rusya oyunun içine girmedi. Neden girmedi? Çünkü Paşinyan'ın gitmesini istiyordu. Paşinyan Batı yanlısı birisi. Rusya yanlısı değil. Ve Ermenistan'a ciddi bir ders vermek istedi. Bugün gelinen noktada da yani anlaşmazlık Rusya'nın Ermenistan'ı koruma gücünün olup olmamasından kaynaklanmıyor. Bu güç var veya yok. Ama asıl anlaşmazlık Ermenistan Paşinyan'ı başında tuttuğu sürece Rusya Paşinyan'a destek vermez. Ermenistan da o desteği alamaz. O zaman ne olacak? Ya Rusya Ermenistan'ı terk edecek, Batı'ya terk edecek ya da Ermenistan'ı yeniden geri alabilmek için Paşinyan'ı bir şekilde ekarte edecek, elimine edecek. Yani şu anda bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar değil ama bölgeden gelen haberler, sosyal medyada dolaşan görüntüler Rusya'nın özel kuvvetlerine bağlı bazı seçkin askerlerini Ermenistan'a gönderdiği, Ermenistan sınırından bunların girdiği şeklinde. Biliyorsunuz Ermenistan'da bir Rus üssü var, askeri üssü var. Yani burada bir operasyon için gerekli e, ekibin toplanmaya başlandığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyorum. Diğer taraftan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, e, bilmiyorum başına gelecekleri mi hissetti nedir? E, sürekli Azerbaycan'ı böyle e, suçlayarak diyor ki Azerbaycan diyor sınıra asker yığıyor, silah yığıyor, top tüfek yığıyor. Bize yardım edin aman yani. Herkese alarma geçirmeye çalışıyor. Fransa'yı işte Amerika'ya alarma etmeye çalışıyor. Azerbaycan askerlerini sınıra yığdı. Bize saldırdı saldıracak, bizi mahvedecek, şöyle yapacak, böyle yapacak. Öte yandan bakıyoruz Ermenistan da sınıra e, silah yığmaya başlıyor. Bunun görüntüleri de var. E, tabii Ermenistan'ın elinde ne gibi silahlar var? Tamamı Rus silahları. Neredeyse tamamı Rus silahları. Eski demode silahlar. Son gelen bilgiler biraz İran'dan e, kamikaze tarzı o dronlardan falan temin ettikleri söyleniyor. Hindistan'dan biraz bazı silahlar almaya başladıkları söyleniyor ama Boyutlarını tam olarak bilemiyorum. Şimdi iki tarafta sınıra, e, Azerbaycan da Ermenistan'ı suçluyor bu arada. Sınıra asker yığıyor, silah yığıyor diye. İki tarafta birbirini sınıra asker yığmakla, silah yığmakla suçluyor. Öte yandan İran'da, biliyorsunuz İran'da Ermenistan'a sınır. İran'ın korkusu da şu, Ermenistan'la sınırı kaybetmek istemiyor. Yani o sınırı Azerbaycan e, girer <clears throat> ve Karabağ, Karabağ diyorum, Nahçıvan'la, Nahçıvan'la Azerbaycan arasını birleştirmeye kalkarsa e, bunu bir tür savaş nedeni gibi algılayacak. Yani onlar da sınıra bir şeyler yığmaya başladılar. Ortalık karışık. Yani Rusya, İran, Azerbaycan, Ermenistan, efendim herkes bir, bir takım elini tetiğe uzatmış, e, savaş pozisyonu almış, ortalık gergin. Ermenistan'ın başbakanı da e, yani Rusya'ya artık e, derler yani ciğer mi yedi? Neye güveniyor? Neye güveniyor? Onu bilemiyoruz. Açıktan salvolar gönderiyor. Ondan sonra bir şey yapamazsın ki gibi e, adeta anlama gelebilecek açıklamalarıyla e, Moskova'yı kışkırtıyor. Sanki üzerine çekmeye çalışıyor. Bunu neden yapar? Bir insan çaresizlikten yapar ya da delilikten yapar. Yani ortada demek ki bir çaresizlik olduğunu düşünüyor. Çünkü Paşinyan'ın deli olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. E, bir çaresizlik var. Demek ki bir yol bulunmuş. Ya Batı'dan çok büyük güvenceler alınmış veyahut da dediğim gibi tek yol bu kalmış artık. Bilemiyorum ama bizi de Ermeni meselesinde doğrudan etkileyecek bir takım gelişmeler olduğu görülüyor. Evet, Ermenistan ısılıyor. Ukrayna'daki savaş, Ukrayna'daki savaş olarak kalmadı. Görüyorsunuz bütün her yeri etkilemeye başladı. Bütün taşlar yerinden oynadı. Bütün dengeler yeniden kuruluyor. Bu dengeler sadece Kafkasya'da kurulmayacak. Bu dengeler Balkanlarda da taşları yerinden oynatacak. O nedenle herkesin ama herkesin, bütün sorumlu olan, ilgili olan herkesin mutlaka buna hazır olması gerekiyor. Balkanlarda da oyunun kuralları değişecek. Afrika'da değişti, değişmeye devam ediyor. Orta Doğu'da oyunun kurallarının değiştiğini görüyoruz. Yeni gelişmeler olacağı muhakkak. Uzak Doğu'da dünyanın her köşesinde e, kurallar yeniden yazılıyor. Neden? Çünkü eski düzen yıkıldı. Eski düzen yıkıldı. Neden? Çünkü yeni düzen henüz kurulamadı. Ortada bir kaos ve düzensizlik var. Herkes yolunu el yordamıyla bulmaya çalışıyor. Ümit ederiz bu gelişmeler sulha, barışa hizmet eder. Evet, bugünlük bu kadar efendim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.